Tirebolu kırk iki çay. Seçkin marketler ve w w w nokta tireboluçay nokta com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'de bir belirsizlik ortadan kalktı. Neydi o? Mourinho belirsizliği. Başkan kararlı bir tutumu, hatta yönetimden Acun Ilıcalı'nın ayrılmasını bile kabul ederek o kararlılığını ortaya koydu ve ben bu sene Mourinho ile devam edeceğim dedi. Tabii bu bence büyük bir risk ama sonuç itibariyle başkan bu riski aldı. Bir belirsizlik böylece ortadan kalktı ama ikinci bir belirsizlik var. Şu seçim belirsizliği. Muhalefet bastırıyor. Başkan Eylül'den önce olmaz diyor. Böyle bir iddia içerisinde olay devam ediyor. Ama bu arada da tabii bir yandan da Devin Özek, Mourinho ve genel anlamda Ali Koç transferle ilgili o toplantıları, ortak paydaları oluşturmaya çalışıyor. Şimdi öncelikle nereden başlayalım? Szymanski'den başlayalım. Szymanski, e, Lazio haberleri yeniden İtalyan basınında yer almaya başladı. Città Celeste haberine göre Lazio'nun sportif direktörü Fabiani diyor ki biz Szymanski'yi transfer etmek istiyoruz diyor. Bu sezonu çok iyi geçirmemişti oyuncu. Özellikle de Mourinho'nun olması nedeniyle kötü bir sezon geçirdi. elli üç maç, yedi gol, dokuz asist. Yani tablosuna baktığınızda hiç kötü değil ama sonuç itibariyle genel olarak baktığımızda e, iyi bir futbol oynamadı bir önceki sezona göre. Şimdi En Nesyri ile ilgili bir haberimiz var. otuz milyon euro El Hilal'den teklif geldi. Afrikan Foot'un haberine göre kaynak böyle ama Fenerbahçe'nin kırk milyon euro istediğini söyleyelim. elli iki maç, otuz gol, yedi asist. Bu arada bir bilgi daha geldi, bir istihbarat daha geldi. E, Mourinho'nun e, En Nesyri'yi bırakmak istemediği biliyorsunuz, kendisi getirmişti, onu da söyleyelim. Ve e, şöyle hemen devam ediyorum, e, hiç ara vermeden e, devam edelim. E, içeride ne tür haberler var? İsmail Yüksek haberinden bahsedelim. Fenerbahçe'den İsmail Yüksek'in transfer isteğine veto geldi. Yani Fenerbahçe astronomik bir teklif gelmezse İsmail Yüksek'i göndermeyecek, kararı bu doğrultuda. Hemen bir başka önemli noktaya geçelim. Cengiz Ünder. Cengiz Ünder'le biliyorsunuz Fenerbahçe'nin yıldızı barışmamıştı. M L S'e gitti, orada da başarılı olamadı. İşte o Cengiz Ünder'e eski takımı Başakşehir talip oldu. Tabii ki şartlar ne düzeyde oluşacak onu bilmiyoruz ama böyle bir gerçeği sizlerle paylaşmak istedim. Bir de yine Lincoln Henrique gerçeği var. Ondan da bahsedelim.
Bu konuda Mourinho'nun bir kararsızlık içerisinde olduğunu söyleyelim. Neden kararsız? Çünkü oyuncu sol bek oynuyor, on numara oynuyor, orta saha oynuyor, forvet arkası. Bu noktada acaba yararlanılabilir mi bir joker oyuncu olarak diye bir düşünce olduğunu sizlerle paylaşmamız gerekiyor. Daha önce gündeme getirdiğimiz Minson haberine gelelim. Mourinho kendisi devreye girdi. Oyuncuyu aradı. Bir sol kanat oyuncusu. Minson tabii çok tecrübeli bir oyuncu. Gelmeye de sıcak bakıyor ama Tottenham'ın yüksek bir transfer bedeli istediğini söyleyelim. Çünkü e, Güney Koreli olduğu için orayla sponsor bağlantılarının devreden çıkacağı nedeniyle böyle bir isteği var. kırk altı maçta on bir gol on iki asistle oynadı. Oysa sözleşmesinin sadece bir yılı var. Ama az önce söylediğim sponsor meselesi nedeniyle biraz farklı bir noktaya geldi olay. Matthew Kislyak'tan bahsedelim. Kislyak son dönemde adı gündeme gelen isimlerden biri, C S K A Moskova'nın oyuncusu. Fenerbahçe şartlarını araştırdı bu oyuncunun. Orta sahada özellikle sekiz numara performansı son derece başarılı ve sadece on dokuz yaşında, iki bin yirmi sekize kadar sözleşmesi var. Mourinho bu transferin yapılması için olumlu bir referans verdi. sekiz milyon euro güncel piyasa değeri var. otuz üç maçta dört gol bir asisti var. on dokuz yaşında iki yıldır A takımda oynayan bir oyuncudan bahsediyorum. Acaba şöyle bir soru işareti var. Bu iki bin üç sonrası listesine alınacak türde bir oyuncu olarak kabul edilip transfer mi edilecek? Onu zaman içerisinde göreceğiz. Çünkü yani Fenerbahçe daha elit oyunculara gitmek durumunda. O isimlerden de bahsedeceğim. Jhon Duran isminden bahsedelim. Jhon Duran gerçekten de Türkiye'ye önerilen oyunculardan birisi. El Nasır onunla vedalaşmak istiyor. Ama iki bin otuza kadar sözleşmesi var. Çok da yüksek bir bonservis bedeliyle geldi El Nasr'a. Santrofor oynuyor ama çok az süre aldığı için Türkiye'ye önerildi. Bir Galatasaray'a önerildi. Şimdi Fenerbahçe'ye önerildi. otuz beş milyon euro da güncel piyasa değeri olan bir oyuncu. Yanılmıyorsam yetmiş yedi milyon euroya geldi El Nasr'a ama değer kaybetti, onu söyleyelim. Kolombiyalı genç golcü ama ben hani Jhon Duran öncelikli midir derseniz, Fenerbahçe'nin böyle hani e, az önce söylediğim gibi e, işte C S K A Moskovalı, e, Matvi Kislyak, işte e, Jhon Duran, yani böyle genç oyuncularla takımı doldurmak istemeyecektir. Çünkü yabancı kontenjanında ciddi sıkıntı olduğunu söyleyelim. Yine bir iki tane haber var. Hani bunlarla ilgili e, gö- görüşümü de söylemek istiyorum.
Ondan sonra devam edelim. Alexis Sanchez. Ya Alexis Sanchez'i Fenerbahçe'ye yazdılar. Eğer Fenerbahçe'nin bu konuda yani e, yurt dışından gelen haberler bu doğrultuda düşüncesi varsa eyvah ki eyvah diyorum. Yani yeni sezon için yeni hayal kırıklığını bir yere yazmak lazım. Alexis Sanchez otuz altı yaşında. Zaten Kyle Walker da otuz beşi bitirdi, otuz altıya girdi. Yani Thomas Müller otuz beşte veda ediyor. Ee, ve hatta Kyle Walker'a Fenerbahçe'nin kazandığı beş milyon euronun üstünde iki milyon euro da üstünde yedi milyon euro vereceği, maaş vereceği iddia ediliyor ki yani ben gerçekten anlamakta zorluk çekiyorum. Yani Tadic'le e, Dzeko'yu niye gönderdiniz o zaman? Onların da bu civarda yaşları vardı. Hani biraz daha Dzeko yaşlı ama otuz altı yaşındaydı Tadic. Yani sonuç itibariyle E, bilemiyorum tabii bu noktada e, düşünceleri nedir, ne tür bir plan içerisinde ama Fenerbahçe genç, dinamik, atletik oyuncuları almazsa bu sezonda yeni bir hayal kırıklığı oluşturabilir. Comolli'den Fenerbahçe'ye bir jest geldi, onu söyleyelim. E, Vlahovic'e kapıyı gösterdi. Neden gösterdiğini de söyleyelim. on iki milyon euroluk bir maaşı vardı. E, Comolli indirim yap dedi. O, e, oyuncu da hayır indirim yapmıyorum dedi. Bunun üzerine peki o zaman e, gidebilirsin dedi. Ve tabii giderken de yirmi beş milyon euro getirmen gerekiyor. Fenerbahçe de bu transfere biliyorsunuz Ali Koç vasıtasıyla çok sıcak. Bir senelik sözleşmesi var ama oyuncunun şöyle bir planı da var. E, beklerim e, ocağa kadar, ocakta imza parası da alarak giderim gibi bir düşüncesi var. Bakalım bu noktada gelişmeleri nasıl oluşacak ama Vlahovic gibi bir santrofor belki de hani karşılık verebilir Galatasaray'ın transferlerine diye düşünüyorum. E, ama santrofor transferi deyince e, yine bir önemli isimden bahsedelim. Nice'in, Nice'te yıldızı parlayan Evan Guessand'ı e, söylememiz lazım. Gus, e, Guessand, e, yani bu da tabii e, değişik bir isim. kırk iki maçta on üç gol on asisti var. bir seksen sekizlik santroforun ve Fransız basınına göre teklif gitti. Oyuncu da e, bu teklife sıcak bakıyor diye bir haber var. Guessand'ın e, olaya yaklaşımı bu şekilde deniyor. E, yine tabii her ne kadar oyuncu e, önemli bir isim olsa, önemli bir ligde e, önemli goller atmış olsa da yani yirmi üç gole tesir etmiş Fransa Ligi'nde, bu önemli. Bir de Fenerbahçe Fransa'dan getirdiği oyunculardan gerçekten fayda sağlıyor. Onu da söylemek lazım. Buna rağmen yine de beklemek lazım. Belki de Fenerbahçe'nin yine çok önemli bir isme yöneldiğini söyleyelim. Musa Diaby'den bahsedelim. E, o da gerçekten de e, Önemli bir oyuncu. Yani yıldızını parlatan bir oyuncu. Sağ kanat oynuyor El Ittihad'da ve sadece iki bin yirmi üçten iki bin yirmi beşe sadece iki yılda yüz on beş milyon euro bonservis bedeli gördü. Totalde de yüz otuz milyon euroyu gören bir oyuncu. Şöyle söyleyelim, Aston Villa'ya Bayer Leverkusen'den elli beş milyon euroya geçti. altmış milyon euroya El Ittihad'a geçti. Yani iki transferde, iki sezonda yüz on beş milyon euroyu gördü. Fenerbahçe'nin tabii bunu transfer etme ihtimali bonservisiyle zor ama Musa Diaby'yi, sağ kanat oyuncusunu kiralama düşüncesi olduğunu söyleyelim. Oyuncu da Avrupa'ya dönmeye sıcak. Tabii ki böyle bir e, konuyu nasıl bitirmemiz lazım? Jonathan David'le bitirmemiz lazım. E, Fenerbahçe Lille'in yirmi beş yaşında, Lille'den zaten sözleşmesi bitti, yirmi beş yaşındaki oyuncusuna transfer e, teklifini yaptı. Mauro Maras e, menajeri oyuncunun, Devin Özek e, kendisiyle konuştu. Ali Koç dedi ki bana bu transferi bitir Devin dedi. İşte o transfer için dokuz milyon euro teklif etti ama bence e, imza parası da isteyecek. O imza parasının ne kadar olduğu henüz ortaya çıkmadı. İki isim daha var. Çok konuşulan, çok konuşulduğu için söyleyeyim. Bunlardan biri Moise Kean, Fiorentina'da. Eğer En Nesyri satılırsa bu iki isimden birisi alınabilir ya da kiralanabilir. Ee, şöyle söyleyeyim, neden alınabilir diyorum. Mesela Moise Kean'i e, e, En Nesyri'ye bağlı olarak otuz beşe satarsanız kırk milyon euroluk bir güncel piyasa değeri var. iki bin yirmi dokuza kadar sözleşmesi var ama çok sık sakatlanıyor. Onun için bence Moise Kean'le ilgili kararı verirken sağlık ekibinin çok önemli bir görev üstlenmesi gerekiyor. Antony de bir kanat oyuncusu, yine sağ kanat oyuncusu. Az önce söylediğim gibi e, onu da söylemek lazım. Musa Diaby gibi e, o oyuncu tabii olabilir. Çünkü Manchester United'dan kiralandı. Real Betis'te oynadı. kırk maçta on gol beş asisti var. Bir son haber de yine merak ediyorsunuz diye Orsolini gündeme geldi. Menajeri diyor ki bize gelen bir teklif yok. Bologna'da kalacak diyor. Fenerbahçe'nin gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.